Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için çok kolay, tam böyle hediye götürmelik bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım daha önce. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izleyebilirsiniz. O videoda daha önce istek üzerine nasıl tığladığımı anlatmıştım. Her zaman, her zaman iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı Altın Başak marka üç yüz seksen üç numara yeşil ipimle yaptım. Çimenimi bu ipimle öreceğim. Üzerinde de dört yüz on üç numara hardal sarısı Altın Başak, Altın Başak yine yüz yirmi sekiz num-, üç yüz yirmi sekiz numara kırmızı ve yüz kırk dört numara kahverengi iplerim var. Ee, kullandığım tığım yirmi iki numara olacak ama dilerseniz yirmi veya yirmi bir numara tığ da kullanabilirsiniz. Yazmanızı iki zincirle tığladıktan sonra verdiğim sayılara göre gittiğinizde modelimiz aynı olur. Hiçbir sorun yaşamadan modeli tamamlarız. Hemen örneğimizin yapımına başlayalım. Yeşil ipimle hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim. Şöyle tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturdum. Bir tane zincir çektim, bir defa doladım. Aynı tığ battının altından girdim. Hepsini birden çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, üstüne geri döndüm. Hepsini birden çıkarak yaptığım küçük trabzanımın önünden kirpiğimi sık iğne ile düğümledim. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine üzerine bir tane zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Bir sonraki tığ battıya geçtim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çekiyorum. İki defa doladım. Şöyle sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer üç kere de çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir zincir çektim. Yine iki defa doluyorum. Bir sonraki tığ battıya ikişer, ikişer, ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine geri döndüm. Son yaptığımız trabzanımızın önünden. Şöyle saydığımız zaman beş tane kirpikli trabzan yapmış olduk. Kirpiğimizi düğümledik. Hemen yanına ikinci, üçüncü, dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne yaptım. Dokuzuncu sık iğnem son kullandığımız tığ battığımızın altında şöyle oldu. Buradan üstüne bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Hemen tığ battının altından girdim. Hepsini birden çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum.
Üstüne bir zincir çekiyoruz. Bir defa doladık. İkinci tığ battının altından girdik. iki iki çıktık. bir, iki, üç, dört, beş zincirimizi çekiyoruz yine. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir zincir daha çektim. Bir kere doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir zincir daha çektim. İki defa doluyorum artık. Sıradaki tığ battıdan ikişer, ikişer, ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine iki defa doladım. Yine ikişer ikişer üç kere de çıktım. Üstüne beş zincirimi çektim. Geri dönüyorum. Son yaptığımız trabzanımızın önünden kirpiğimizi düğümleyelim. Yanına ikinci sık iğnem, yanına üç, yanına dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle düzelttim. Dokuzuncuyu da yine son kullandığımız tığ battının altından yaptık. Bir tane daha yapayım arkadaşlar. Sonra üst kısmı süslemesiyle devam edelim. Bir zincir çekiyorum üstüne. Bir defa doladım. Hemen yanımızdaki tığ battının altından girdim. Hepsini birden çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çekiyoruz üstüne. Bir kere doladık. İkinci tığ battıya ikişer ikişer çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sonraki tığ battıdan önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim, yine bir defa doladım. İki defa doladım. Sıradaki tığ battının altından ikişer, ikişer, ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. İki defa doladım. Diğerinden ikişer, ikişer, ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, üçüncü, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne yaptım. Dokuzuncu yine tığ battının altından. Şöyle göstereyim yaptığım kısmı arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarına bu çimeni örüyoruz. Çok kolay bir çimen. Ben ilk defa tığı elime aldım, yeni başladım diyenler bile kolayca yapabilir diye düşünüyorum. Ütüye de çok güzel geliyor. Ütülendikten sonra hiç bozulmayan çimenlerden biri. Şimdi hızlı bir şekilde ben e, çimenimi biraz arttıracağım. Daha sonra çiçeklerinin yapımına geçeceğim. Bu örneğin çimeni kolaydı ama çiçekleri çimeninden de kolay olacak. Hızlı bir şekilde hemen çimenimi arttırıp dönüyorum.
Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını hazırlıyoruz. Şimdi hemen çiçeklerin yapımına geçelim. Çiçeklerimizi her yaptığımız çimenin tepesine oturtacağız. Kolay bir çiçeği var zaten, çabuk yapılıyor. Benim bu oyayı yaptığımda çimenleri örerken kullandığım pratik bir yöntemim var. Onu da sizinle şimdi paylaşacağım. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Kahverengi ipimle başladım bugün. Geldik. Şöyle birinci çimenimizin bir, iki, üç, dört, beş tane kirpiği vardı. En tepedeki kirpikten ipimi sık iğne ile tutturdum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Sık iğne ile yine yuvadan tutturuyorum. Birinci kirpik. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine yuvadan tutturdum. İkinci kirpik. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yuvaya tutturuyoruz. Üçüncü kirpik. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yuvaya tutturdum. Dördüncü şöyle oldu. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvaya tutturdum. beş tane kirpik, beşer zincir çekerek beş kirpik yapıyoruz. Çiçeğimiz tamamlanıyor. Burada dilerseniz ipinizi bir tane üstüne sıkıca zincir çekip kesebilirsiniz ama onun yerine küçük bir örümcek de yapabilirsiniz. Ben genellikle bu şekilde yapıyorum bu modeli yaptığımda. Ee, küçük bir örümcek yaptım. Şimdi kırmızı ve sarı ipim için iki tanesini boş bırakıyorum çimenlerden. Üçüncü çimene, yani üç rengim varsa bir, iki, üçüncüden tekrar devam ediyorum. Sık iğne ile ipimi tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hep aynı yuvaya tutturuyoruz. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört. Yine beş zincir çektim. Bu dördüncü kirpiğim oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Beşinci kirpiğimi yaptım. Şöyle oldu. Üstüne yine bir tane zincir çekip küçük bir örümcek yapıyorum. Bu örümceğimle yine kırmızı ve sarı için birer tane boşluk bıraktım. Yine kahverengi için diğer tepeye tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Bu şekilde sıralı oyanın bir sırasını örer gibi bütün her tarafını, bütün çiçeklerini örebilirsiniz. Kahverengi olması gerekenleri ikişer ikişer atlıyorum. üç rengim olduğu için iki tane atlamam yeterli geliyor. Üçüncü renk zaten kahverengi oluyor. Bu şekilde yaptık. Şimdi iplerimi nasıl kestiğimi de göstereceğim. Yine beş zincirimi çektim. Kirpiğimi yaptım. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Son kirpiğimi de düğümledim. Üstüne bir zincir çekiyorum. Burada hemen ipimi kesiyorum. Benim hazırladığım kısım sona erdi bu nedenle. Şöyle bir görüntü veriyor arkadaşlar.
Bu şekilde olduğunda hemen makasımı aldım. Örümceğimin üstte kalan telinden ipimi kestim. Biraz daha şöyle netleştireyim, yakınlaştırayım sizin için. Sonra çiçeklerimi ayırdığımda her iki tarafta da eşit uzunlukta ipim kalmış oluyor. Yine üstte kalan teli, bir telini kesiyoruz ipimizin. Bu şekilde ayırıyoruz. Kolayca sıralı oya yapar gibi çiçeklerimizi böyle tamamlamış oluyoruz. Hemen hızlıca diğer renklerimi de yapıp ütüleyip iplerimi yakıp size göstereceğim son halini. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Dediğim gibi son derece kolay bir model. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Tam böyle bir yere giderken elim boş gitmeyeyim dediğinizde evinizde hazır bulundurduğunuz oyayı alıp götürmelik bir model diye düşünüyorum. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık. Yakın plan fotoğraflar için Instagram'da beni ta- takip etmeyi unutmayın. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese kolay gelsin.